Duyduk duymadık demeyin. on beş Mayıs'a kadar Deniz Bonus'a başvuranlar arasından bir kişi on beş bin, beş kişi beş bin, on beş kişi bin bonus kazanacak. Toplam ödül elli beş bin bonus. Deniz'in de bonusu tabii bir başka oluyor.
Bebeğim artık bir yaşında. Arkadaşlarıyla her şeyi paylaşıyor. Mikropları bile. Peki hastalıklardan korunmasına nasıl yardımcı olabilirim?
Aptamil Junior içeriğindeki İmmünofortis'le bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Aptamil'le üç yaşına kadar bağışıklığa destek.
Ve okulumuz bandosu.
Eğlenceyi Krax'ta.
Kırmızı giyiyoruz çünkü kalp sağlığına dikkat çekmek istiyoruz. Sağlıklı beslenmeyen kişilerde kalp ve damar hastalıkları riski daha yüksek. Sen de onlardan biri olabilirsin. Mesela daha fazla sebze ve meyve tüketerek kalp hastalığı riskini azaltmak senin elinde. Diğer önerilerimiz için web sitemizi ziyaret edebilirsin. Sevdiklerine kalp sağlığının önemini hatırlatmak için kalbini sev, kırmızı giy.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. İç dış itinayla. Fırça yok. Fırça yok. Acıtmadan, incitmeden. Oh. Benim adım Kazım, bu çeri bana lazım.
Chery Tiggo, mermerler güvencesiyle.
Küçük taksit, büyük indirim konforda. Regal sandıklı baza ayda sadece sekiz liraya. Advantage ayrıcalığıyla. Gel de alma. Konfor.
Siirt mutfağının örneklerinden sunduk sizlere bugün.